Selam arkadaşlar. Bugün de devam ediyoruz seriye. Hıza bakın. yüz yüz on bir. Para kastım. üç kat satın aldım. Kardeşim de var. Yuhu. Tak tak tak. Tak tak kapıda kim var?
Selamünaleyküm. Abone ol.
Abone ol. Evet duydunuz, ona abone olun.
Abone ol.
Abone olmayanın kafasını. Arkadaşlar en son bunu update çakalım.
Abone ol.
seksen milyon veriyor. Hadi başlayalım.
Abi demek
Biraz reboot attım.
Bana daha yeni başladı. Birkaç tane
Hayır. Şaka yapmak için. Hemen için.
Cidden
Önceki video ne yaptım hiç hatırlamıyorum.
doksan beş.
Üçüncü bölümünde karşınızdayız. Kardeşim bir şey bir de iki tane kozmi var. Biz de o kozmiklerden birini alacağız işte.
Üç, üç tane koydum.
İşte üç tane kozmiğinden bir tane.
Cidden adama da koştu.
Nasıl bir tane yüz on iki, bir, bir, iki.
Abi Mister Ama gidiyor. Mister Ada.
Benim işçilerim bol. Duramıyorum, duramıyorum.
Adem. Mister Adem bir tane.
Kardeşimin bizden daha çok parası var. Ah.
Kesin ortada iki de koşacağım.
Keşke V I P'miz olsa.
Koşuyorum, koşuyorum.
Bizim
Yüzü koşuyorum. Bir tane şey var.
tek var.
Evet.
Silahlı fil mi?
Ne
Silahlı fil gördüm sanki.
Koş, bu. Hadi bu, bu, bu.
Alın size.
Ulan, sen de
Çöp oldu. Gitti, haberin olsun. Çöp öldü.
Ne oldu?
Ha. Olmaya çalıştım derken geldik. doksan bir burada yüz bin kazandıran Luck Combination var.
Bu.
Alalım abi.
Ne bu?
Yok, Luck Combination kozmik. Oğlum bu ne?
Bütün adam ne diyor?
Kozmik bölgeden çikletera bir bisikletera çalıyoruz.
Yeter. Peki yaptım ya bunu.
Los Bombardiritos ilk kez görüyorum burada.
Hayır, hayır, hayır.
Yeter. Yeter.
Arkadaşlar bir arkadaşı kaçırdım. Hiç gitmedi. Ve ta ta ve kosmimiz. Hemen üst kata koyalım. Kardeşimle üst katta daha çok yerimiz var. Ya da alt kata koyalım. Zaten alt kat yirmi tane otel. Wow, uy, zengin oluyorum. Benim en iyi, benim en iyisi on dokuz milyon veriyor saniyede. Seninki, evet seninki en iyi. Evet sana da on beş bin. Hatice Yusuf bugün bilgisayar dersinde. Sen senin bugün bilgisayar dersimiz var yani bilgisayar teknoloji. Girdim. Uyuş sitesi açık. Hocalar bilmiyor tamam mı? Oyun oynuyorduk. Kumar, oyunun sitesinde kumar buldum. Kumar oturdum, kumar oynadım. Bir de tam arkadaşlarıma niye basayım, niye basayım diyorum. Kapı çalıyor baksana. Dur kapıya bak. İlk önce bak FNAF kartı. Teşekkürler anne. Teşekkürler anne. Bir de çekiyor bir anne baksana. Boom.
Annem baskın yaptı.
Evet. Anne teşekkür ederim. Arkadaşlar sakın annemin sesini alıp yerli bilmem nerelerde paylaşmayın.
Zaten
Paylaşırsanız don çıplak halinizi dünyada paylaşın.
ne diyor?
Teknik yok, teknik yok, teknik yok. Teknikler en sonunda oluyor mu?
Hayır.
Allah altın Secret var.
Evet. Nerede?
Leicester bir tane secret değil mi? Oyunda.
Kafamla orada.
Wow, Mesut'un secret oyuna en iyi. Ama ben de ikinci secret'im.
Hayır, diyor. Diyor.
Biliyorum. Ben ilk koştum bisiklete bisiklete de aldım.
Eskiden birazcık tek diyor.
Bir
O koltuğuna
ben size. Son şuraya geçeyim.
Ya yaşamıyor şimdi oldu ama kapı
Nereye hadi geç ya abim. Hızlıca gözlerimiz geldi.
Ya geçtik abadan. Ya var ya var orta geçti.
Ne oldu? Korkutun ne oldu? Yazın dedi. Bunun kan hali gördün mü?
Yeter mi?
İşte oyuna ilk başladığımda aldığım şey neydi?
Gidiyor.
Sana söyleyeyim mi? Şöyle six seven ama kanlar. Yine gördüm biraz göremedim. Six seven artık oyunda oyun olarak şey six seven oyunun iyi yok.
Orta gel.
Neden diyor? Birazcık burada cesaret.
Aldım. Başladık gidelim. Of ya delirdim.
Ve çektim.
Dur.
Yemeği de sıkıladım. Sıkıladım.
Çok güçlü. Hadi hadi geç ya.
Neden
Arkadaşlar bir bölüm full bol bol para kaçacağım.
İnsan.
Robot atıp atıp duracağım.
Hadi. Şu an sıkıladım ve korkuyorum.
Delireceğim ben neredeyse bile geçemiyorum.
Hayır. Hayır. Süper yavaşa bastım. Orta süper yavaş. Orta süper.
Ya benim niye bir tane tek milyonum var anlamıyorum.
Hayır. Baby. Ben biliyorum.
Bir şey daha bir tane milyonum var. Çok yavaş. Oha taktik geri düştü hiç biliyorsunuz.
Aa, bu da sana nasıl? Ya işte
Saat onda saat sekizde haber.
hadi.
Bunu kuralım. Saat
Çıkın.
nasıl
Çıkın. Çıkın abi.
haber gibi seslerini bekleyeceğiz arkadaşlar. Yürü arkası. Orada çok büyük A F K kalacağım.
Koşun abi.
Bu ne?
Koşun abi.
Bu ne? Ne? Bunu ilk kez görüyorum.
Bir.
İşte bunu ben ilk kez görüyorum, aldım. Neyse şimdi bir ara annem de arkası yapalım işte arkadaşlar. Hadi geçir Allah'ını seversen. Event'e katılacağım, bir de bana sıkma boy vermiş. Hayır, hayır, hayır. İstemiyorum. Her burada da para.
Korku vermiyorum. Korku vermiyorum.
Kozmik istemem zaten. Gidiyorum zaten. Gidiyorum ha. Hızım hızım.
Korkum gitti.
Lan! Lan siktir.
Ne oldu?
Ya adam gelip gelip bana vurdu. Mesela önceki videoda biri ne götürüyor sana söyleyeyim mi? Sürekli T T soru getiriyordu. Adam oradan T T'sini çaldı. Adam kudurttuk. İlk videoda ilk nadirim. Hadi.
Ya hadi.
Yavaş yürümek çok yavaş.
Süper yavaş gitti.
İşte burada bir mola. Yusuf kaç gitsin. Beş dakika sıcak çıkart molası.
Nereye vardım ki? Benim de var ya.
Has elimi yaktım. Arkadaş siz akşamda yanıyor musunuz? Şu an elim ter içinde. Ter içindeyim ha. Yanıyorum ben. Mesut sen yanıyor musun Mesut? Arkadaşlar kardeşimin kanalını geçtik. Helal olsun.
Hadi. Hadi.
Oha bir adam secret doldurmuş. Bir adam secret doldurmuş.
Öyle.
Bir adam secret doldurmuş.
Abi kesemezdi. Koş bir
Secretlar arkadaşlar üç tane.
Aramadan öldüm. Ya ben koş. Yani sıkışıp kaldım.
Üç dört tane secret.
Abi sıkışıp kaldım. Aramadan kim bu? Çıkamıyorum.
Mesut bir secret var onu alacağım. Hazır mısın? Üç.
Şunu aldım.
Mesut üç tane.
Allah Allah Allah.
Mesut biri secretlarımı çalıyor.
Oh, oh, oh. Abi, yok, abi, burada, geliyor. Geldim, geldim. Hemen geldim.
Hayır biri secretlarımı çalıyor.
Geldim.
Bir adam bana secret diktirmişti. Tamam mı?
Geldim.
Herkes sonra o secretları almaya peşinde.
Abi.
Tamam bana ne?
Ayaklarım var.
Hadi arkadaşlar. Hemen Mesut siyah çek. Bir çocuk secretlar var onları almaya gittiler. Pusu atmış hazır mısın? Alıştırma alıştırma. Alıştırma.
Abi altmış dört tane yer abi. Bayılıyorum. Her şeyim vardı.
Nasıl o manduk? Nasıl bu? Garanan manduk diyor da tek manduk var.
Evet. Onu da zaten.
Biri iki tane secret almış.
Ne?
İki, iki tane secret gitti.
Güzelliği.
Secret! Please, please nerede? Bir kişi nerede? İngilizce konuşalım.
Ya böyle sadece depom mu var ya? Dükkan falan olsa.
Arkadaşlar düşmanlarımızı edindik bile.
Yok.
Hadi niye harbiden ha?
Buradan kaçıp geleceğim ya.
Ha?
Burada kaçıp geleceğim.
O ne? Ne öyle?
Epik ya.
Epik ama ya. O ben biliyordum. Ölmesine kaçıracaktım. Vurup başına bir şey.
Onun başında bir bir vardı. Çok büyük bir insanlar. İki kişi tane bir tane.
Hadi hadi bitiriyorum sağdan.
Bir de
Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.